Evet arkadaşlar, bugün yarış oyunu oynuyoruz. Çok sesim gelmiyor olabilir. <coughs> Hangi bayrak lan? İngiltere mi? Amerika var bir tane. Brezilya mi? <laughs> Garip bir bayraklar var. 4. Çarptığımda video biter, hadi bakayım. Videonun başı sayılmıyor ama. Ana kaçıncıyım? İkinciyim. Birinci nerede oğlum? Birinci. Birinci burada, birinci burada. Yedinci oldum. Acaba yedinci kupası nasıl lan? Merak ettim. Zaten yedinci oldum. Yedinci kupası. La la la. Çarparsam video biter, hadi bakayım. Çarpmamaya çalışacağım. Ana kalp. İyi. Videoyu çabuk çekmek istiyorum. Onun için engel bulmak istiyorum. Ses duyayım da her YouTuber gibi sesini duyayım şarkının. Biraz fazla oldu. Uy. Böyle yeter. Fıtap şlop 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 şlop. Şarkıyı bile ezberleyemedim. Bu nasıl şarkı? İkinciyim. Biraz fazla açtım. Ha, şimdi oldu değil mi? La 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 la. Bismillah. Ne oluyor oğlum? Onlar nereden geliyor?
Çarparsam video biter. Neyse. O da saymayalım. Video uzun olsun biraz. O zaman 6 çarpma şansım var. 2 kere çarptım. Video başı sayılmıyor demiştim. 2 kere çarptım o zaman. Yani 4 tane canım kaldı. 4 tane Atti Totti canım kaldı. Anam! Pıtı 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 pıtı. Futbol sahasına benziyor. Düşünsene orasıymış. Uy. Bu arabalar da futbolcuymuş. <laughs> Çekilin ley. Bu aslında bir yarış oyunu değil, futbol oyunuymuş. Burası futbol haritası olabilir. Bas. Anam. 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 4 tane ata canım kaldı. İşte burası. Oy, geçti. 4 canım var hala. Birinci benim. Birinci benim. La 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 lay lay lay. Hay la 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 la. La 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 la. Ba. Oğlum çekilin bir. Önde ben vardım, şimdi arkadayım. Ay! Çarpacağım, durun. <laughs> Buralar kolay. Uy. Anam bas bas bas. Uy, vuruyordu. Uy. Birincinin arabası da güzelmiş. Toyota mı? Tofaş mı?
Çekil ben. Kaçıncıyım? İkinci mi? What the hell bro? What? Do, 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 do. Galiba video biraz uzun olacak. Çarparsam video biter çünkü. Şu an 4 canım var. Burası zor. 3 canım kaldı. Altıncı oldum. Adam, iki canım kaldı. İki can, iki can. Lütfen ölmeyeyim. İki can. Bir şey diyeceğim. Son çarpış. Bir canım kaldı. Şu an bir kere çarparsam videoyu beklenmedik bir anda kapatırım. Beklenmedik bir anda.